Günaydın sevgili izleyiciler. Bugün sizlere çok güzel bir tabancayı tanıtmak, daha doğrusu incelemek istiyorum sizlerle beraber. Tabanca Colt yani Python. Colt'un yılan serisinin Anaconda, Cobra ve Python serisinin en büyük, en son tabancası. Bir zamanlar son derece talep gören, çok iyi şartlarda yapılan, yani İsviçre saati gibi kaliteli yapılan bir tabanca. Ama son senelerde kalitenin biraz bozulmasıyla zaten Colt da önce bunun bir imalatını durdurdu, sonradan başlattı. Biraz kalitede bozukluk oldu. Eskilerin Royal Blue tabir ettikleri 3-4 kat menevişli, ışıl ışıl yanan şeyleri var, Colt Python'ları var ki artık onlar katalog lafı da unuttum. Koleksiyon değerine sahip tabancalar. Bu tanıtacağım paslanmaz çelik modeli. Bu Smith Wesson model 686'sının dengi sayılabilecek tabanca. Gördüğünüz gibi parlak paslanmaz çelik. Suyla top sürgü şeyin gövdesinin renkleri oldukça değişik. Sonradan temizlenmiş renk farkı olmuş. Değişik olmasının sebebi namlunun çeliğiyle, yani paslanmaz çeliğiyle gövdenin paslanmaz çeliğinin ayrı metallerden olması. Yani namluyu bunun mıknatıs çeker ama gövdeyi çekmez. İçindeki krom ve nikel oranları farklı. Öncelikle bir top deliklerinin boş olduğunu kontrol ediyoruz. Mermiler tezgahın üzerinde, bunun kullandığı mermileri de sizlere tanıtacağım. 6 tane mermi atıyor Magnum yataklı. Dolayısıyla 357 Magnum tabanca 38 Special, 38 Special mermiyi de atar. Çünkü sadece kovanları arasında birazcık fark var. 38 daha kısadır, Magnum daha uzundur. Ama tam tersi 38 atan tabanca Magnum'u atmaz çünkü şeyine sığmaz bile. Topuna sığmaz bile. Smith Wesson'lardan farkı top düşürme mandalının geriye çekerek çalışması ki Smith Wesson'larda ileriye iterek çalışır. Bir de topunun, silah boş, tekrar bakalım. Topunun dönüş yönü. Saat istikameti yönünde döner Colt'ların topları. Smith Wesson'ların saat istikametinin ters yönünde döner. Onun haricinde sistem olarak birbirine çok benzeyen tabancalar. Ama bunlar biraz narin. Poligon atımında yoğun Magnum merminin kullanması tabancayı birazcık zedeliyor. Ama 686'larda Smith Wesson'larda bu sorun yok. Zaten bunu da taşırken savunmada Magnum'la, poligon atışında 32 mermiyle kullanması tavsiye ediliyor. Bu tabanca poligon tabancası, MN poligonunun envanterinde yoğun miktarda magnum atıyor. Dolayısıyla zamanlamasında ufak tefek hatalar olmuş olabilir. Gördüğünüz gibi ayarlı bir gezi ve turuncu işaretli bir arpacığa sahip. İstediğiniz gibi ayarlayarak hedefte istediğiniz noktaya ulaştırmak imkanına sahipsiniz. Şu üst yapıya bakarsanız, geçen de Yama Comanche tabancayı tanıtmıştım. Yama Comanche'nin üstündeki vantilasyonlu havalandırmalı bantı, gezi arpacığı, gezi değil de arpacığı değil de gezi ve şu üst yapısı tamamen bundan alınmış. Diğer kısımları Colt'lardan alınmış, diğer kısımları Smith Wesson'dan alınmış bir tabanca. Geniş bir horoz ibiğine sahip. Gördüğünüz gibi horozun üzerinde bir iğne yok. İğne gövdenin üzerinde. Topu yerine takarsak ki yani şöyle bakın, böyle yapıp da kovboyvari topu yerine oturtmak bu tabancalarda, yani bütün toplu tabancalarda sakıncalı. Ben böyle itmem, sürgü top düşürme mandalını geri çekerek topu yerine oturttuktan sonra yavaş yavaş topun üzerinin çizilmemesi için çaba sarf ederim. Eskiden ahşap kabzayla gelen Colt Python'lar da artık gelmiyor, yapılmıyor. Bu makine kimyadan 1990 ya da 91 senesinde alınmış bir tabanca. Bu dönemdeki tabancalar Pachmayr'ın lastik gripper modeli kabzalarla geliyor. Magnum atış için hakikaten de gerekli bu gripper kabza. Aksi takdirde metal ete değdiği zaman bayağı dövüyor Magnum. Ağır bir tabanca olmasına rağmen. Gördüğünüz gibi tam boy bir lug tabir edilen namlu altı parçası var. Bu hem bir estetik sağlıyor hem de namlunun alt ön tarafına bir ağırlık vererek şahlanmayı azaltıyor. Aynı yapı Smith Wesson model 60 686 ya da 586 siyahı, 686 paslanmaz çeliği onlarda da var. Şimdi hedefi bir 10 metreye gönderip bir 5-6 tane atalım. Bakalım nereye gidecek. Evet. Topta 6 tane mermi var. Bunu double action olarak atacağım. Çift hareketli olarak atacağım. Gözlük hep topu geriye alalım, boşaltalım. Gözlüğü çıkartıyorum bazen atarken hedefi görmediğim için numaralı. Haklı olarak tenkit yiyorum. Çünkü herkese gözler kulaklar diye tavsiye ediyorum. Kendimi çıkartıyorum. Kendim çıkartmak zorunda kalıyorum. Miyop olduğu için gözlüklerim arpacığı göremiyorum. Bu numarasız ama renkli bir cam. Hiç olmazsa camlar polikarbonat. O hiçbir şey görmüyorum bununla da.
45 derece.
Nerelere gitti? Bayağı uzak gitti.
Evet. 10 metreye çağırdık. Gözlükler gözde, kulaklar kulakta. 6 tane çift hareketli olarak atacağım. Yani horozu daha önceden kaldırmayacağım. Tetikle horozu kaldırarak düşüreceğim. Soruyorlar bazen arkadaşlar, çift hareketli nedir, tek hareketli nedir? Önce bir 6 tane çift hareketli atacağım. Ondan sonra bir 6 tane de tek hareketli atacağım. Evet, atış.
Şaka yapmıyorum hiç ya. Hazır. 45'te tutuyorsun. At dedim şu boya kaldırın. Yani kolunuz bu tutuş da yanlış aldı.
Evet, zamanlamasında bir sorun olduğunu söylemiştim. Yoğun miktarda magnum atmaktan dolayı. Bunları boşaltalım.
Hiç ölüm yaşadınız mı bilmiyorum. Adam vurdu.
Horozu kaldırarak. Bir de double action'da, yani çift hareketli de patlamamasının bir sebebi daha olabilir. Tetik çok yumuşatılmış olabilir. Tetik çok yumuşatıldıysa horoz yayı da yumuşaktır. Çift harekette, horoz tek harekette olduğu kadar geriye gidiyor. Tekrardan bir boşaltıp bakalım. Bakın şimdi. Çift harekette takip edin, bakın horoz nereye kadar gidiyor. Parmağıma değmedi. Ama tek hareketli de bu kadar geride kuruluyor. Dolayısıyla bu kadar kurulma mesafesi yumuşatılmış tetiklerde, dolayısıyla yumuşatılmış horoz yaylarında patlamama sorunu yaşayabilir. Onun için vazgeçtim. Koyalım bunları, tek hareketli olarak atalım. Evet. İğne izi var şeylerin üzerinde, kapsüllerin, ama patlatmama. Şimdi tek hareketli olarak bir 5 tane daha atacağım.
Poligona gelmiyorsun, ben görmedim seni çünkü. Nerede oturuyorsunuz? Ümraniye'de oturuyorsunuz, buraya gelmiyorsunuz.
Nereye gittiğini hiç bilmiyorum. Öyle salla pati attım. Bugün vertigodan zaten dengem oldukça bozuk. Konuşmakta da zorlanıyorum. Onun için saçma sapan bir yerlere gitti şeyler. Hiç çevirip de göstermeye gerek bile yok. Yani şöyle bir 15 santimlik bir grupman elde ettim. Hocam bir kağıt daha verirse bana, oradan hedef kağıdı daha verirse şunu değiştirip biraz daha dikkat ederek atmaya gayret edeceğim. Bakalım diğer 6 tane nereye gidecek.
Teşekkür ederim.
3 tane senin.
Edemedim çünkü gelen kağıt da zaten kullanılmış bir kağıttı.
Denemedin silah herhalde. Daha doğrusu silah da kullanmadın herhalde. Tamam, tak şarjörü.
Teşekkür ederim.
Çek kurbatını. Hazır. 45 derecede yerdesin. 3 tane peş peşe. At! Şimdi belli bir mesafeye geldim. Demek ki bunu çalışmak lazım.
Bu gözlükle de hiç görmüyorum. Ben yine kendi numaralı gözlüğümü takayım. Belki daha iyi olur.
Mermi yoksa benim şarjörden 2 tane verebilirim.
Evet.
Ya var.
6 tane Magnum mermi. Gördüğünüz gibi takoz gibi mermiler.
Boş silahsa eve bırak, bir yere bırak, silahı yanına alma.
Geçen de dostlarım Magnum atışının sesini pek beğenmemişlerdi.
Asla dışarı çıkma.
Bakalım bu kamerada şeyler, mikrofonlar ön tarafta.
Silahsız çık daha iyi. Bir gün lazım olur.
Doğrudan doğruya mermileri sesi alacaktır.
Zaman emniyeti bırak.
Bir de bakalım bunda ne oluyor.
Kağıtlar sizin rahat olun.
Evet, atış.
Ya bir de fark etmiyorsun ama şey düşüyor, enerji düşüyor, yoruluyorsun aslında. Şey yap, çek, bilmem ne, her seferinde aynı.
Hocam borcunuz çok.
Kısa bir mola alabilir.
Vallahi bitirdik. Silah tamam. Silahta sıkıntı yok. Ama gel ablacığım gel. Çok çalışmanı
Alışkanlık 5 tane attım. Bir tane daha var topta.
Yok, silah güzel. Kulaklığı bırakabilirsin. Silahta şu anda sıkıntı yok. Silahın yapabileceği fonksiyonu şu anda uyguladı.
Evet, 6 mermi. 6 tane Magnum mermi. Magnum olmasına rağmen söylediğim gibi kabza kapağının, kılıfının lastik olması, neopren olması geri tepmeyi oldukça engelliyor. Bakalım nereye attık. Evet. Beraberce görelim hedefi. Gördüğünüz gibi 2 tane 10'da var. 2 tane 9'da var. 3 tane 9'da var. Bir tane de 8'de var. Bu tabancanın şeyi bu değil, hakkı bu değil. Bu tabanca hepsini onun içine toplar. Ama bugün de söylediğim gibi benim vertigom dolayısıyla başım dönüyor. Dengem o kadar iyi değil. Konuşmakta da zaten zorlanıyorum ama elime geçmişken bu tabancayı sizlere tanıtayım dedim. Beni sabırla dinlediğiniz, izlediğiniz için çok çok teşekkürler. İyi günler diliyorum.